Vicdan olur dediğimiz erkekte gözü olur. Toprakta, toprakta memlekette. And etmişiz beraber hep birlikte. Kuracağız, kuracağız Büyük Turan devleti. Gayret dersin verdi bizim medrese. Turancıyız, bunu bilsin herkese. Duysun yadlar, düşmesinler hevese. Kuracağız Büyük Turan devleti. Hepimizin atası aynen ata. Baku, Tebriz, Hirat'tan Alma ata. Düşmanlarım eşitse kalır mata. Kuracağız Büyük Turan devleti. Kaf Dağı'ndan simgemiz kızıl elma. Sakın kardeş kötü oyuna gelme. Bir hedef var, başka hedefe dalma. Kuracağız, kuracağız Büyük Turan devleti. Türk evladı kabul etmez ihtilal. Köleliğe boyun eğmez bu muhal. Şahit olsun yıldızımdan hem hilal. Kuracağı Büyük Turan devleti. Bir Türkmenin bu aleme bedeldi. Bütün Türkler bir yürekti bir eldi. Birleşmenin kardeşim vakti geldi. Kuracağı Büyük Turan devleti. Tüm amaclar Büyük Turan olacak. Ehli küfrün tahtı viran olacak. Kararlar son bizim devran olacak. Kuracağı Büyük Turan devleti. Oynamasın düşmanlar ataşımla. Kıyametler kopacak her taşımdan. Bugün yarın öz be öz kardeşimle kuracağı Büyük Turan devleti. Destanımı dağa kazdıran menem, düşmanların bağrını ezdiren menem, evladıma her gün, her gün yazdıran menem. Kuracağız, kuracağız Büyük Turan devleti. Bozkurtlarım dirilsin gelsin hele. Yat başına onda kopar velvele. Geç kalmadan gel kardeşim el ele. Gel kurağın Büyük Turan devleti. Gel kurağın, gel kurağın Büyük Turan devleti. Vicdan olur dediğimiz erkekte gözü olur. Toprakta, toprakta memlekette. And etmişiz beraber hep birlikte.